Evet, burası da Adana'daki CarefourSA. Ama şu anda hizmet dışı. Buraya, e, burayı yıkıp yeniden rezidans yapacaktı mal sahibi, mülk sahibi. Evet, burası zamanında Adana'nın en işlek A V M'siydi. CarefourSA. Sabancıların Carrefour'la ortaklık yaptığı ilk A V M'lerden biri. Ancak şimdi şu anda istimlak edilecek, yıkılıp yerine rezidans yapılacak sözleri geçiyor piyasada. Ama bu korona döneminde bu nasıl yapılacak o da ayrı mesele. Çünkü inşaat piyasası şu anda çok çok durgun. Evet, burası da brikolaj. Gene Sabancılara ait. Sonra Teknosa oldu. Fakat burası da çalışmadı maalesef. Şu anda ölü bir yatırım. Bugün günlerden on yedi Aralık iki bin yirmi per, e, Perşembe. Evet, Perşembe. Maalesef koronavirüsle mücadeleye devam.